Arkadaşlar merhaba. Selçuklular dönemi Türk eğitim tarihi ile ilgili hazırlamış olduğumuz soruları çözeceğimiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Beklemeden ilk sorumuza geçelim. Teşkilatlanmada model olarak Karahanlı Devleti'ni alan Selçuklular eğitim kurumlarında da yine aynı devletin izinden gitmişlerdir. Aşağıda verilen Selçuklu yaygın eğitim kurumlarından hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? A. Kütüphane, B. Ribat, C. Tekke, Zaviye, D. Cami, Mescit, E. Ahilik. Karahanlılar dönemi yaygın eğitim kurumları nelerdi arkadaşlar? Kütüphane, ribat, tekke, zaviye, cami, mescit, bunların hepsi Karahanlılar döneminde var olan, ortaya çıkan yaygın eğitim kurumları idi. Ama ahilik Selçuklulara has, Selçuklular döneminde ortaya çıkmış bir yaygın eğitim kurumu. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soruda E seçeneği. Bir diğer soru, Türk eğitim tarihinde önemli bir yeri olan Nizamiye medreselerinin ilk açıldığı dönemin hükümdarı ve yeri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Nizamiye medreseleri ilk olarak nerede açılmıştır? Hükümdar kimdir? Soru bunu soruyor. A. Alparslan Buhara, B. Alparslan Tebriz, C. Alparslan Nişabur, D. Melikşah Bağdat, E. Melikşah Semerkant. Doğru cevap Alparslan dönemi arkadaşlar. Hükümdar olarak, şehir olarak da Nişabur. Doğru cevabımız C seçeneği. Eski çağlardan beri tüm Türk devletleri devlet yönetimine büyük önem vermiştir. Hükümdarlar kendilerinden sonra da devletin güçlü ve sağlam kalması amacıyla tahta çıkabilecek tüm oğullarının en iyi şekilde yetiştirilmesi için sistemleşmiş geleneksel bir yol izliyorlardı. Selçuklu sultanları özellikle uç eyaletlerine henüz yaşları küçük olan şehzadelerini vali olarak tayin ediyorlardı. Genç ve deneyimsiz şehzade ileride devleti yönetebilmek için gerekli bilgi ve becerileri vasi sıfatıyla atanmış bir eğitici kılavuzluğunda öğreniyordu. Paragrafta anlatılan eğitim modeli hangisidir? A. Ahilik, B. Şeyhlik, C. Atabeylik, D. Beylerbeyliği, E. Miri Şahlık. Doğru cevap arkadaşlar burada ifade edilen eğitim modeli Atabeylik, C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklu dönemi Türk düşünürlerinden değildir? A. Nizamül Mülk, B. Sinan Paşa, C. Yunus Emre, D. Hacı Bektaş Veli, E. Nasreddin Hoca. Doğru cevap Sinan Paşa arkadaşlar, B seçeneği.
İmameddin el-İsfahani'nin Tarihi Ali Selçuk adlı eserinde hangi kasabada bilim ve isim yapmış ve derinleşmiş bir kimse varsa onun adına bir bina inşa etmiş, vakıf kurmuş ve kütüphane oluşturmuştur dediği tarihçi Ebu Şame de El-Makdisi vel Mürşidül Veciz adlı eserinde onun kurduğu okullar dünyaca meşhurdur. Bu okulların bulunmadığı hiçbir belde yoktur. Hatta hiç kimsenin uğramadığı yeryüzünün sapa bir köşesi olan Cizre'ye varıncaya kadar oraya bile büyüyecek güzel bir medrese yaptırmıştır dediği Selçuklu devlet adamı kimdir? A. Cacabey, B. Pervane Muinettin Süleyman, C. Celaleddin Karatay, D. Nizamül Mülk, E. Cemalettin Aksaray. Doğru cevap Nizamül Mülk arkadaşlar. Bütün dillerin kuralları belirlenmişti ve bütün akil yani akıllı insanlar bu dillerde okuyup yazıyordu. Hiç kimse Türk diline ve kültürüne ilgi göstermiyordu. Türkler de o dillerin inceliklerini bilmiyordu. O zaman da bu gönül ehli yani Türkler de anlayabilsin diye Garipname isimli bu eser yazıldı. İfadelerinin sahibi olan ve edebiyatta Farsçanın, bilimde Arapçanın baskın olduğu bir devirde Türkçenin kullanımını yaygın hale getirmek için çaba harcayan Selçuklu dönemi ahilik mensubu Türk şair ve düşünürü kimdir? A. Mevlana, B. Yunus Emre, C. Hacı Bektaş Veli, D. Aşık Paşa, E. Hoca Dehani. Doğru cevap Aşık Paşa arkadaşlar. D seçeneği. Her insanın eğitilebileceğine, eğitimde çocuğun zekası ve yeteneğinin dikkate alınması gerektiğine inanan, sevgisizlik, bağnazlık ve katılığı insanlığın düşmanı olarak tanımlayan, eserlerinde sevgi, kardeşlik, hoşgörü, iyi insan olmak, uyum ve huzur içinde yaşamak konularını işleyen Selçuklu dönemi Türk şair ve düşünürü kimdir? A. Mevlana, B. Yunus Emre, C. Hacı Bektaş Veli, D. Aşık Paşa, E. Hoca Dehani. Doğru cevap Mevlana arkadaşlar. A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Nizamiye medreselerinin açılış amaçları arasında olamaz? A. Memur ihtiyaçlarının karşılanması. B. Yoksul ve yetenekli öğrencilerin topluma kazandırılması. C. Devletin haşhaşiler gibi örgüt ve mezheplere karşı korunması. D. Türklerin eski kültürlerinin unutturulmaması. D. E. Din adamı ihtiyacının karşılanması. Doğru cevap Türklerin eski kültürlerinin unutturulmaması gibi bir amacı yok arkadaşlar Nizamiye medreselerinin.
Bizanslı ünlü düşünür Pselas Konstantinos, Nizamiye medreselerinde doğan yıldızlar bir gün Bizans'ın güneşini söndürebilirler ifadesini hangi şehirde gördüğü Nizamiye Medresesi için söylemiştir? A. Merv, B. İsfahan, C. Bağdat, D. Musul, E. Şiraz. Pselas Konstantinos Bağdat'ta gördüğü Nizamiye Medresesi için söylemiş arkadaşlar bu sözü. Burada yetişen e, ilim adamları, bilim adamları, gençler bir gün Bizans'ın güneşini söndürebilirler ifadesini kullanmış. Nizamiye medreseleri ile İslam dünyasının dört bir tarafından gelen öğrencileri yetiştirmiş. Başarılı devlet adamları ve bilim insanları yetiştirilmesinde çok önemli görevler yerine getirmiştir. Medreselerde uygulanan ders programındaki aşağıda gösterilen derslerden hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? A. Nücum, yıldız ilmi, B. Hendese, geometri, C. Heyet, canlı bilimi, D. Tabiat, doğa bilimi, E. Müsellesat, trigonometri. Heyet canlı bilimi değil, gök bilimi demek arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Kitabul Hiyel adlı eserinde yaptığı makineleri detaylı bir şekilde tanıtan, günümüzde haberleşmede kullanılan denge kurma ve ayarlama bilimi olan sibernetiğin kurucusu olarak kabul edilen, otomat adı verilen ve kendiliğinden harekete geçip düzenli bir şekilde durduktan sonra tekrar hareket edebilen araçlar da üreten Selçuklu döneminin ünlü mühendisi kimdir? A. El Cezeri, B. İbnül Esir, C. El Müstevfi, D. Eftalüddin Ebu Hamid, E. El Hamavi. Doğru cevap El Cezeri arkadaşlar. El Cezeri Selçuklu döneminin en ünlü mühendisidir. Günümüzde kullanılan sibernetik biliminin de kurucusu kabul edilmektedir.